Eğitim İş Bodrum Temsilciliği, İnsanca yaşayacak ücret, vergide adalet istiyoruz talebiyle basın açıklaması yaptı. Bodrum Belediye Meydanı'ndaki basın açıklamasını Eğitim İş Bodrum Temsilcilik Başkanı Gültekin Yıldız yaptı. Yeni gelir vergisi dilimleri üzerinden eleştirilerini sıralayan Yıldız şunları dile getirdi.
Yanlış ekonomi politikaları sonucu ülkenin içine sokulduğu ekonomik buhrana karşı halkın gösterdiği haklı tepkileri dindirmek için seçim şekerleri dağıtmaya başlayan iktidar, ufacık iyileştirmeleri defasa, devasa reformlar gibi ambalajlamaya devam etmektedir. Bunun en çarpıcı örneği ise müjde nidalarıyla açıklanan yeni gelir vergisi dilimleridir. Yeni vergi dilimlerinde kamu emekçilerinin yılın başında aldığı maaşın yılın daha ortasında olmadan erimeye başlaması ayıbı ortadan kaldırılmamış, sadece kısmi olarak iyileştirilmiştir. Vergi dilimi tutarlarının yeniden değerlendirme oranının altında arttırılması nedeniyle kamu emekçilerin yılın başında ceplerine giren ücret birkaç ay içinde yine azalmaya başlayacaktır. Bu değişiklikle kamu emekçisinin maaşına sadece birkaç ay daha geç erimesi sağlanmış, yani soygun baki kalmış, oranı değiştirilmemiştir. Müjde adı altında biz eğitim emekçilere dayatılan gerçeklik şudur. Bizler zaten açlık sınırının sadece biraz üstünde, yoksulluk sınırının yarısından bile az ücretler alırken yüzde doksanımız kredi kartı borcumuzu ödeyememekte, yüzde doksan birimiz çocuklarımızın eğitim giderlerini karşılamakta zorlanırken, yüzde altmış ikimizin geliri giderimizden az iken yüzde doksan ikimiz geçinme, geçinmek için ek işler arıyor. Durdurulamayan döviz kuru, asgari ücret zammının piyasalara yansıması gibi etkenler nedeniyle tüm mal ve hizmetlerin fiyatının gün aşırı artacağı ortadayken, kalantor iş insanlarının, yandaş müteahhitlerin, ihale vurguncularının vergi borçları düzenli olarak silinip kamu bankaları onlar için seferber ediliyorken, yöneticiler bizlere gel senin şu gelirinden dilim dilim gelir vergisi alalım ama korkma, zaten senin bir üst dilimi geçecek kadar para kazanmana müsaade etmeyeceğim için senin dilimin bu demektedir. Üstelik Öğretmenlik Meslek Kanunu adı altında öğretmenleri yeni sıfatlarla ayrıştıran iktidarın açıkladığı bu vergi dilimi uzmanlık ünvanını alan meslektaşlarımızı yılın sonlarına doğru bir üst vergi dilimine girecekleri için daha da mağdur edecektir. İktidar olanlar, iktidar onlara karşılık verdiği, verdiğini yine kepçeyle geri almış olacaktır.
Sözde yetkili sendikaların memnuniyet ve pişkinlikle karşıladığı vergi adaletsizliğin iç yüzü budur. Bu soygunu kabul etmiyoruz. İnsanca koşullarda çalışarak, insanlık onuruna yaraşır ücretler alarak adil bir vergilendirme çerçevesinde vergi ödemek istiyoruz. Dünyada baş öğretmen unvanlı bir liderin kurduğu tek ülke olan Türkiye Cumhuriyeti'nde eğitim emekçilerinin aldığı sefalet ücretini kabul etmiyoruz. Eğitim emekçisinin evine boynu bükük, sınıfına düşünceli girdiği bir sistemde eğitimden ve gelecekten de bahsedilemeyeceğinin altını çiziyoruz. Tüm kamu çalışanları için vergi diliminin yüzde on beşte sabitlenmesi gerektiğini, aksinin vergi adaletsizliğini daha da büyüteceğini vurguluyoruz. Tarafsızlığını korumayarak, siyasi iktidardan emir alarak rakamlar üzerinde oynayan ve sahte enflasyon oranıyla aşımıza ekmeğimize el konulmasına alet olan TÜİK, yıllık enflasyon oranını yüzde altmış dört nokta iki olarak açıkladı. Ülkedeki ekonomik krizi, açlığı, yoksulluğu ve enflasyonu yok sayan A K P iktidarı ve TÜİK utanmasa bu ülkede enflasyon yok diyecek. Ama biz emekçiler, hak, biz emekçiler halkı kandıranları, halkın sofrasındaki ekmeği, zeytini çalanları, halkın ulaşım hakkını, çocukların eğitim hakkını, sağlık hakkını gasp edenleri iktidarın borazan, borazancılığından, tetikçiliğinden öteye geçmeyenleri asla unutmayacağız. Kamu emekçilerini ve yurttaşları açlığa, sefalete mahkum eden enflasyon oranını ve zamları kabul etmiyoruz. Kamu çalışanlarını yoksulluk sınırının altında yaşamayı mahkum eden A K P iktidarının uyguladığı emek karşıtı politikalar karşısında tüm emek örgütlerini mücadele alanını genişleterek ortak tavır almaya çağırıyoruz. Ekmeğimizi A K P ve TÜİK değil, mücadelemiz belirleyecek. Teşekkür ederim.